Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün GSM iletişimde Xiaomi Redmi Note 5 ekran değişimi yapacağız. Xiaomi Redmi Note 5 ekran değişimi yapacağız. Çift kart, çift sim kartlı olan Xiaomi Redmi Note 5. Evet, bir gösterelim ekran nereden kırık olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi ekran buradan kırılmış durumda. Cihazı açalım mı usta, bir bakalım.
Tamam.
Hı. Evet, şuradan darbe almış durumda. Evet, Xiaomi Redmi Note 5 ekran değişimi yapacağız. Xiaomi Redmi Note 5 Dual dediğimiz, Duos dediğimiz çift sim kartlı olan modeli. Evet arkadaşlar, bunun ekran değişimini yapacağız hep beraber. Evet, arka kapağını açıyoruz.
Evet arkadaşlar, vidalar ebat ebat, renk renk, ona göre dikkat edin. Beyaz vidayla siyah vidanın ebatı farklıdır. Yanlış vidayı yanlış yere takmayalım arkadaşlar. Şöyle cihaz şablonu düşünün mesela. Şurada beyaz vida var. Burada siyah vida var. Burada beyaz vida var. Burada beyaz vida var. Burada siyah vida var. Burada beyaz vida var. Onun için vidaların ebatları farklı. Doğru vidayı doğru yerde taktığımıza emin olalım. Parmak okuyucu flexi dediğimiz parmak okuyucu flexi arkadaşlar. Arkadaşlar bir cihaz tamir ederken her şeyden önce cihazdan akımı kesmemiz gerekiyor. Cihazdan akımı kestikten sonra, bataryadan akımı kestikten sonra diğer işlemlere devam ediyoruz. Aksi takdirde kısa bir devreye neden olmasın diye. Evet, zil buzzer'ını çıkarttık. Aynı zamanda şebeke parçaları da mevcut burada. Arkadaşlar bataryayı bu siyah bantı kaldırdıktan sonra altında kendi ekran bandı var. Ekran lastiği dediğimiz ekran lastiği var. Bunu bu şekilde çekiyoruz. Çektikten sonra gördüğünüz gibi bildiğiniz sakız gibi, sakızın kurumuş şekli gibi ekran bandı var altında. Ekran lastiği dediğimiz.
Batarya.
Evet, batarya, pardon, batarya lastiği dediğimiz. Bu lastiği çıkarttıktan sonra batarya şu anda kendi kendine gördüğünüz gibi çıkmış durumda. Evet. Arkadaşlar bu konuda uzman olmayan kişilerin videomuzu izleyerek ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Az önce yine bir Xiaomi tamir ettik. Müşterimiz kendi değiştirmeye çalışmış ve cihazın bataryasını patlatmış durumdaydı. Onun için bu uyarıyı tekrar tekrar yapmak zorunda kalıyorum. Bu konuda uzman olmayan kişilerin videolarımızı veya herhangi bir videoyu izleyerek ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz arkadaşlar.
Evet, 47. Termometre ile ölçtüğümüzde 47 derece sıcaklığa ulaştıktan sonra sökmeye başlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekranı söktük. Arkadaşlar yapışkanlı ekranlarda ekranın yapışacağı şu kenarların güzelce temiz olduğuna, herhangi bir yapışkan, herhangi bir cam parçası kalmayacak şekilde mutlaka güzel bir şekilde temizlememiz gerekir. Aksi takdirde küçücük bir cam parçası veya küçücük bir yapışkan kaldığında yeni ekranı taktığımızda anında kırabiliriz. Onun için orada en ufak bir cam kırığı veya en ufak bir kurumuş yapışkan kalmadığına mutlaka emin olalım. Masayı bir temizleyelim usta güzelce.
Evet, kulaklık filtresini yerine taktıktan sonra diğer işlemlere devam ediyoruz. Ekranın kendi yapışkanı var ama biz gene ekstra daha sağlam olsun diye ekstradan yapışkan kenarlarına yapıştırıyoruz. Bataryanın yerinden oynamaması için çift taraflı bant yapıştırıyoruz.
Arkadaşlar bataryayı takarken önce batarya soketini takıyoruz. Ondan sonra bataryayı yerine oturtuyoruz. Zil buzzer'ını takıyoruz. Soket kapağını yerine takıyoruz. Son olarak garanti yapışkanını da takıyoruz. Cihazın başka yerde bir dahaki bize geldiğinde başka yerde açılıp açılmadığını bilmemiz için. Evet ve parmak okuyucusu flexini de yerine takıyoruz arkadaşlar. Arka kapağı üstten takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka kapağı üstten taktıktan sonra yavaş yavaş kenarlardan takıyoruz, oturtuyoruz. Ekranı bir silelim. Evet, cihazı açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> Xiaomi Redmi Note 5 ekran değişimi yapıldı. Son olarak ekranın daha güzel yapışması için mengeneleri de takıyoruz.
Bunlar da yarım saat 40 dakika durduktan sonra ekran tamamen yerine oturmuş durumda olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Xiaomi Redmi Note 5 xiaomi Redmi Note 5 ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.